Laleler vardı. Dağların sevdası aldı götürdü. Sen yoktun yanımda, laleler vardı. Boynunu eğişi yedi bitirdi. Aylardan hüzündü, mevsim bahardı. Rüzgarın telinde derdim inledi. Ne söyledi isem durdu dinledi. Bir damla yaş indi gamı önledi. Eğince başımı karanlık sardı. Sunduğu hüzündü bir yudum içtim. Yumunca gözümü gönlümü açtım. O alev düşünce kendimden geçtim. İçimde tutuşan hala onardı. Sırrımı söylerken yelde gizledim. Yere baktığımda farkı düzledim. Toprak beni, ben toprağı özledim. Önceden biridir en sadık yardı. Önceden beridir en sadık yardı. Kalender olunca eleme gama, acılar toplandı konuk odama. Gönlüyle bakmalı adam adama. Son durak dediler, gediğin ardı. Teşekkür ederim.